Merhaba baylar bayanlar, kaydıraktan düşüp götünü kıranlar. Bugün sizlerle birlikte Free Fire oynuyoruz. Ee, şimdi buradan ben en son Edge dereceli oynamışım. Battle Royale Battle Royale harita beş. En son oynadığımda üç. Bermuda, Solara, Araf, Kalari, Sibera'da Solara. Arf. Arf o zaman. Arf oynayacağım. Ee, o zaman direkt oyuna geçelim bence. Evet. Evet. Heh. Tamam. Giriyor oyuna. İnşallah yüklenir de oyuna gireriz. Giriyoruz, giriyoruz, giriyoruz.
Oyun başlasın. Takımlar inişe geçti.
R F'teyiz.
Gidecekler.
elli kişi var oyunda. Şehire gideceğim. Şurada. Ya da Brezilya'ya gideceğim. Brezilya'ya birazcık benziyor adam. Ee, rastgele bir yere atlayayım işte. Direkt şu evin önüne atlasam çok iyi olur. Direkt silah alırım. Bir tane Uzi var. Şu an otomatik oyunun verdiği. Yani aha. Silah yoktu ya. Vallahi silahı yoktu. Uzi'si varmış aslında. Ha, bunlar bottu ya, doğru.
Double kill.
Bunlar bot olduğu için Battle Royale'e girdiğim için bir de.
Quadra kill.
Bunlar bot yani. Bu tur bitsin. Çıkayım. Bot olmayan yere gireyim. Daha iyi olur. Daha iyi oynarız. Bunlar niye birbirine saldırmıyor ya? Bottu. Doğru.
Dominating.
Ya ben olsam geçmezdim. Abi botları da güzel ayarlayın ya. Ya çok kötü silahlar var elimde. Ama şuradan hemen bir tane cephanelik anahtarı alsam. Bir dakika. Cephanelik anahtarı aldım diye mi böyle oluyor? Bir bu. Tam. Uf. Bu arada adım Fenomen V P N G. Free Fire oynayan varsa istek atabilir. Burada hiç cephanelik falan yok mu ya? Şuraya gideyim. Araba, araba arkada. Arabayı alayım daha hızlı giderim. Canım doldur. Ah. A K de fena değil de yani. X M sekiz olsa daha iyi. Arabaya atladım. Hemen şuradan uğraştırıyorlar ya. Cephanelik açacağım ben. Bir bir salın abi.
Açtı valla. Ben... Oğlum niye bu kadar kötü silahlar var ya? Eskiden hiç böyle değildi.
Killing spree.
Ya şimdi açtım ya bu cephaneliği. Her şey şimdi buraya toplanır. Herkes her şey.
Killing spree.
Vallahi bitti. Harbi gitti yani. Yürüyeyim ya, yürüyeyim. on iki kill'ı var. Çok güzel. İp. İpim de çok güzel. H P. E P H P.
Killing spree.
Çok sakin böyle. Kıza. Abi ping var ya.
Killing spree.
S D V. S D V'yi de ben sevmem ki ya. Bir market falan bulayım. Abi ben oradaydım ya.
Zafer alevlerin içinde bekliyor. Kupayı kim kaldıracak?
Bitti. Mermim bitti. Bir de. İki mermi de bitti ya. Gidin. Evin içine. Alayınızı
Spree. Killing
ez.
Harareti hissediyor musun?
İki mermiyle ölüyorsunuz oğlum.
Killing spree.
Ne oldu, mermim yokken saldırmak kolaydı ya. Şimdi onlar düşünsün.
Killing
Öf be, öf be. Bitti. Üç kişi kaldı. Bu turdan sonra da e, şeyden devam edeceğiz. Bak nasıl koşuyor.
Killing spree.
Kafadan.
Ortalığı kasıp kavuruyor. Nihai şampiyonun tacına kavuşmasına az kaldı.
X M sekiz miydi o? X M sekizi ben çok severim. Ya daha yeni X M sekiz almıştım. Neyse geriye gidiyoruz. Şimdi de bot olmayan B R dereceli oynayacağım. Ee, şimdi bu e, hemen şuradan e, hemen şeyi ne yapacaktım? Aa, tu, şuradan e, bunu değiştirecektim. B R. Evet. Başlayalım. Ya da başlamayalım. Bu, bunda part iki yapalım. Part ikide e, her tekrardan bu oyunu oynayalım. Hemen e, B R dereceli oynarız zaten. Yani bugünlük bitti. Tamamen bitti. Hemen gidiyoruz. Bu arada bay bay işte. Bay bay. Bay bay. Bay bay. Bay bay hadi. Bay bay. Hadi yürü.